Beyazlar Jose Raul Capablanca, siyahlar Enrique Del Monte. Evet. Sicilya oynamayı tercih etti Enrico Capablanca'ya karşı. Olabilir dedi. Bakalım. Şah. At isteniyor. At kaçırınca fil çıkılıyor. Hafif taşların gelişimi. Bakın bu da konumsal satrançta oynanan oyunların C hattı açıldığı için C kaleyi C hattına gelmek. Niçin? Kaleler açık hattı sever. Evet, şimdi uzun rok niye yapmadı? Pardon, Capablanca kısa rok niye yapmadı? Herhalde rakip atı çıkmadığı için o da rok yapamadı. Dedi zamanım var. Bir çatal atalım bakalım dedi şöyle atla. Kale mi, fil mi? Tabii ki kale verilmez. Kale daha üstün değil mi? Şimdi C hattına yüklenmeye başladı. Fille at alınınca şah, evet bunu biz beklemedik. Bu çok kötü bir durum. Vezir önüne gelemez çünkü at basıyor oraya. Şahın tek gidecek yeri neresi? F sekiz. F sekize de gidince atla şah çekip çifte şah çekip sıkıntılar olabilir. Mecburen ne yaptı? At önüne geldi. Tehlikeyi erken sezdi. E, alırım dedi onu. Açarak şah var. Piyonu alıp aldı ve şah kaçınca da gördüğünüz gibi açarak şah, şah kaçılınca da vezir gitti. Bundan sonrası Şam'da kayısı. Evet. Ve oyun bitiyor.